Amaç suç yuvalarını yok etmek. Erzurum'da metruk binalar tek tek yıkılıyor. Çalışmalar Erzurum İl Emniyet Müdürlüğü, Erzurum Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerinin ortaklığıyla yürütülüyor. Kentteki suça zemin hazırlayıp halkı tedirgin eden metruk binaların yıkımı sürüyor. yirmi ilçedeki beş yüz altmış iki metruk binanın yıkımı yapılacak. Bu kapsamda Palandöken ilçesinde üç farklı noktada kontrollü yıkım gerçekleştirildi. İl Emniyet Müdürü Onur Karaburun yıkım çalışmalarını yerinde takip etti.
Biz tabii e, şunu biliyoruz. Suç ve suçlu nerede e, karanlık bir yer varsa orayı tercih eder. Bu noktada bütün ilçelerimizde, dış ilçelerimiz dahil, belediyelerimizle koordineli, valimizin talimatı doğrultusunda, e, muhtarlıklarımızla koordineli, metruk bina dediğimiz kullanılmayan, artık kullanılması da mümkün olmayan yerlerin güvenlik yönünden kapatılmasını ya da yıkılmasını sağlayacağız. Bu konuda biz emniyet olarak kararlıyız.